Ege Saati ekranlarından herkese merhaba sevgili seyirciler. Bundan böyle Ege'deki gündemdeki konularla birlikte uzman konuklarımızla sizlerle bu ekranlarda birlikte olacağız. Elbette bugünlerde en çok tartışılan, konuşulan dünyanın ilk gündem maddesi koronavirüs salgını. Bu salgın bedenlerimizde olduğu kadar ruhlarımızda da ne yazık ki rahatsızlıklar yarattı ve bugün konunun uzmanı uzman doktor İnci Erkin'le beraber bu konuyu konuşacağız, sizleri bilgilendireceğiz. Hoş geldiniz İnci Hanım yayınımıza.
Sevgili Oya Pardak ve sevgili Ege Saati dinleyicileri, izleyicileri teşekkür ediyorum. Gerçekten bu 2020 yılı bize hiçbir nefes aldırmadı. Değil mi?
Evet.
Korona, deprem, dünyadaki lider değişimleri, savaşlar ve bunların hepsinin de ruhsal bedenimize de çok etkisi oldu.
Kesinlikle.
Fiziksel bedenimiz ayrı ama ruhsal bedenimizde belirgin bir travmatik süreç yaşıyor.
Bambaşka bir dünyada bulduk kendimizi bir anda İnci Hanım.
Şimdi tabii
Gerçekten temasın azaldığı, insanların duygularını daha iyi ifade etmekte ne yazık ki şu anda yaptığımız gibi dijital ortamı kullanmakta zorunda kaldığı bir süreç, yeni bir dünya, yeni bir dönem ve zor bir dönem.
zor bir dönem ama ölümler çok çok üzücü, acı. Biz biliyorsunuz sağlık personelinden de çok şehitler verdik. Fakat bu korona sürecinin bize bir takım şeyleri de öğrettiğini de düşünüyorum ben.
Hı hı.
Yani malınızın, mülkünüzün, takıp takıştırdığınızın hiçbir önemi olmadığını, en lüks restoranın hiçbir önemi olmadığını, evinizde huzurla iki lokma yemek yiyebiliyorsanız, aile bağlarınız güçlüyse bu süreci daha iyi atlatabildiğinizi de gördük.
Evet.
Ayrıca temizliği öğrendik. El yıkamayı öğrendik, değil mi?
Hı hı.
Nasıl el yıkanır?
Evet.
Nasıl mesafe konur?
Biraz hayat çok daha
Nasıl maske takılır?
iç içe, grift bir hayat vardı. Gerçekten şu anda bu hastalıkla beraber insanlar biraz sadeleşti. Mecburi de olsa sadeleşti. Bundan acaba bizim ruhlarımız yeterince ders alacak mı? Siz nasıl görüyorsunuz yaşananları?
Yani ruhlarımızın ilk önce bu badireyi atlatması gerekiyor. Çünkü gündemde bu hastalık ve bu hastalık nedeniyle ölüm korkusu, yakınını kaybetme korkusu ön plana gelince ve bir belirsizlik yaşayınca insanlar aşırı stres, panik, kaygı durumuna geçtiler.
Evet.
Şimdi aşırı stres zaten düşünen beynimizi korteksimizde devre dışı bırakıyor. Bu sefer bu korku ve panikle ne yaptık?
Toplu olarak kimin ne yaptığını görüyorsak onları yapmaya başladık. Bu Amerika'da mesela tuvalet kağıtlarına hücum ettiler.
Biraz böyle her şeye inanır olduk, değil mi?
Biz de makarnaya hücum ettiler marketlerde. Çünkü insan stres durumunda, çok affetsinler beni ama aynen bir koyun ve maymun gibi oluyor.
Ne yazık.
Önündeki örnek ne yaparsa onu yapıyor. Yani başkalarını kopyalıyor.
Sürü psikolojisine mi giriyoruz yani?
O sırada bizim önümüzde pozitif örnekler olsaydı biz bunları yapmayabilirdik.
Hı hı.
Yani burada tabii çok enteresan şeyler de oldu. Mesela bizde makarna, onlarda tuvalet kağıdı ama mesela lupo falan <laughs> stoklayanlar da oldu.
Örneği de var. Evet.
Burada tabii önceden yapılmış felaket filmleri, o filmlerde yaşananlar, bunların hepsi aslında bizim bilinçaltımızda kodluydu.
Hı hı. Evet.
Ve onlar birden açığa çıktı.
O yüzden bir anda o kodu hayata soktuk.
O korkular açığa çıktı ve o aktörlerin, aktrislerin yaşadığını biz birebir yaşamaya başladık.
Evet.
Onların çoğunun kötü sonlarını da gördüğümüz için bana da olacak korkusu yaşadık.
Evet.
Çocukların eğitim hayatı alt üst oldu, iş hayatı alt üst oldu. Ve burada en büyük üzüntüm benim gündelik yevmiyeli işlerde çalışanlar işsiz kaldı, yeterli destek alamadılar.
Hı hı.
Şimdi düşünün, restoranlar kapalı. Burada yevmiyeyle çalışan garson var, bulaşıkçı var, aşçı var, aşçı yamağı var.
Evet. Hı hı.
Nasıl evlerine ekmek götürecek bu insan?
Yani kaygı birçok farklı alanda kendini gösterdi. İşte ekonomik kaygı, gıda bulamama kaygısı, yakınını kaybetme kaygısı. Yani kaygının birçok çeşidini bir anda karşımızda bulduk. Yani bununla nasıl baş edeceğiz?
Yani bununla baş etmek için bir kere kendimizi iyi tutmamız gerekiyor. Bu sürecin de geçici bir süreç olduğunu, dünyanın 2021'de daha düzene gireceğini umutla düşünmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Ama hiçbir zaman da dünya artık eskisi gibi olmayacak.
Evet.
Çünkü kutu açıldı, virüsler saçıldı. Biri gidecek, bir başkası gelecek. Şu anda mesela aşı olalım, aşı olmayalım, bunlar konuşulmaya başlandı. Bunların da her biri ne yapıyor? Stres katsayımızı artırıyor. Oysa stresin hepsi kötü değildir. Yani stresten adrenalinle güzel şeyler yapmaya da kendimizi yöneltebilirsek bu süreçten kâr da çıkabiliriz.
Nasıl başa çıkabiliriz?
Şimdi evlerde kapalı kaldık sevgili Oya.
Covid-19 korkusuyla. Evet.
Yani hareketler kısıtlandı. Ev içi hareketleri artırmak lazım. Merdivenli bir yerdeysek merdiven inip çıkabiliriz. Şu anda cep telefonlarında bile programlar var. Egzersiz programları, onları uygulayabiliriz. Nefes egzersizleri yapabiliriz.
Daha planlı yiyebiliriz. Öğünlerimizi dengeleyebiliriz.
Evet.
Ama burada benim bir üzüntüm var.
Hı.
Bütün bu korkulara rağmen insanlar sigara içmeye devam ediyorlar.
Ne yazık ki.
Ve bunun hakikaten son derece zararlı olduğunu sadece biz hekimler değiliz, herkes söylüyor.
Evet.
Yakın arkadaşımı kaybettim, sınıf arkadaşımı. 4 tane arkadaşım da yeni koronadan kurtuldu. Kaybettiğimiz arkadaşımız mesela çok sigara içen bir hekimdi.
Evet.
Yani içmiyor
O zaman sigara konusu çok hassas diyorsunuz bir hekim olarak.
olsaydı bunu atlatabilirdi.
Evet.
Şimdi stok yapmanın anlamsız olduğunu bu noktada öğrendik.
Hı hı.
Yani ikinci dalga diyorlar ama belki üçüncü dalga da olmuş <laughs> olabilir bu.
Evet.
Evimize yeteri kadar malzeme almayı, bir başkasının da alma hakkına saygı göstermeyi öğrenmeliyiz. Çünkü şimdi yılbaşına doğru daha fazla kısıtlamaların gelebileceğinin söylentisi de var.
Evet. Daha uzun süreli kapanmalar olabilir.
Daha uzun süre.
Hı.
Aslında benim hekim olarak kişisel kanaatim, yani 14 günlük, 2 haftalık bir tam kapanma olabilseydi biz bu süreci daha kolay atlatabilirdik.
Evet. Şu anda hastaneler gerçekten çok zor.
Şimdi stres sadece üzmüyor bizi.
Hı.
Stresin direkt bağışıklık sistemimizi.
Evet.
Yani stres bağışıklığı da azaltan bir olgu.
Hı hı.
Zaten bu hastalık bağışıklık sistemi zayıf olanları daha fazla etkiliyor.
Çok önemli bir konu aslında bahsettiğiniz konu. Fazla korku da hastalığa davetiye çıkarır mı?
Şimdi korku, öfke, kızgınlık, nefret, bu negatif duygular hem enerjimizi azaltır, frekans olarak bizi alta çeker, hem de bağışıklık sistemimizi neredeyse bloke eder. Ben bu süreçte bütün danışanlarıma kimlere öfkelilerse onları affetmelerini istiyorum.
Evet. Evet.
Eğer onlar bir şey yaptıysa, ki fark etmeden hepimiz birilerini kırmış olabiliriz, bizim de özür dilememiz gerekiyor. Yani bu süreci hani mindfulness dediğimiz bilinçli bir farkındalık ile atlatmaya çalışmamız lazım.
Hı hı.
Ne yapıyoruz, ne ediyoruz?
Evet.
Günlük hayatımızdaki detaylar, onlara odaklanmalı. Sosyal medyada inanılmaz bir bilgi kirliliği var ve bu bilgi kirliliği nedeniyle siz de yaşıyorsunuzdur.
Evet, kesinlikle. Hı hı.
WhatsApp'tan aynı mesaj 10 kere, 20 kere defalarca geliyor. Çoğu zaman yanlış bilgi.
Ve genellikle negatif mesajlar, aslı astarı olmayan negatif böyle ürünler pazarlanıyor.
Tabii.
Bunun da zaten kaygılı olan ruhlara etkisi çok daha üzücü olarak, negatif olarak ekleniyor, değil mi?
Evet. Yani ben Belki kendimden örnek vereyim. Bitkisel çayları çok içiyorum ben. Şimdi mesela önümde de bir bitkisel çayım var. Bir de bak göstereyim.
Çok güzel, evet.
İçinde de çubuk tarçınım da var.
Hı hı.
Bağışıklığımı güçlendirmeye çalışıyorum. Bak yanımda kasemde göstereyim diye getirdim.
Süper.
Yemeklerime defne yaprakları koyuyorum.
Harika. Not alalım bunları. İzleyicilerimiz de alsın.
Evet, çubuk tarçınım.
Hı hı.
Bunlar ne kadar gözükür bilmiyorum ama karanfillerim, çaylarıma atıyorum.
Evet, karanfil de çok değerli.
Evet, iyon dengemi korumak için Himalaya tuzunu tuz olarak kullanıyorum.
Hı hı.
Bol sıvı almaya dikkat ediyorum. Ben biliyorsunuz zaten hiç sigara içmeyen biriyim.
Evet.
Yani elimden geldiğince bu şekilde kendimi olumlu tutmaya çalışıyorum.
Doğal ürünler, bahsettiğiniz ürünleri gıdalara eklemek, ruhumuzu iyi tutacak filmleri seyretmek, müzikleri dinlemek.
Tabii, tabii. Yani özellikle C vitamini. C vitamini çok önemli. Bunu doğal olarak, yani bizim mesela Ege bölgesinde şu anda narenciye var. Doğal olarak oradan da alabiliriz. Onu alma imkanı yoksa en azından 1000 miligram C vitamini almakta yarar var.
Hı hı.
Burada benim en büyük korkularımdan biri, zaten bu salgın bittikten sonra diyetisyenlere çok iş düşecek.
Evet. <chuckles> Kilolar.
Bu korku ve stres nedeniyle insanlar duygusal bir açlıkta yaşadıkları için çok yemeğe yöneldiler. Ve özellikle bu paket servislerde gelenlerde hamur işi genellikle.
Evet.
Yani bunlara çok dikkat etmemiz lazım.
Hı hı. Evet. Peki, bağışıklığı arttırmak için ruhsal olarak hangi terapileri önerirsiniz? Kişinin kendi kendine yapabileceği bir şeyler var mı? Siz bu konuda çok iyi bir terapistsiniz.
Yani en basit sevdikleri neşeli dostlarıyla online konuşsunlar.
Neler
Mesela ben sizden konuşmaktan her zaman keyif alırım. Bu şekilde hani bir de böyle felaket habercisi tipler vardır.
Aynı şekilde, çok teşekkür
Şöyle oldu, böyle oldu, hiç olumlu konuşmaz.
Evet.
Allah aşkına onlardan uzak durun. Komedi filmleri izleyin.
Kesinlikle. Hı hı.
Yani çünkü mizah tek başına bağışıklık sistemimizi güçlendiren bir şey.
Bizim Hı hı.
5 dakika eski bir güzel anımızı zihnimizde canlandırsak, yönlendirilmiş imgeleme yapsak bile immünoglobulin A dediğimiz proteinimiz yükseliyor.
Güzel anları düşünmek bile bağışıklığımızı arttırır diyorsun.
Tabii. Ama insanın yapısında gidip hep o olumsuzları tekrarlamak var.
Yani karamsarlıktan kurtulup.
Ben diyorum ki o yaşadığınız,
Bizim genetik yapımızda da var. Bakıyoruz televizyonlarda bütün diziler dram.
ben izlemiyorum.
Evet.
İzlemiyorum. Şimdi kitap, bol bol kitap okumak lazım.
Biraz konsantrasyon sorunu yaşadıklarını söylüyor çevremdeki kişiler.
Yani şu an
Yani artık son dönemde, çünkü bir yıllık bir süreç oldu bu. Pandemi uzadı. İşte eskiden film seyrediyorduk, kitap okuyorduk.
tabii.
Şu anda kendimi konsantre olup bir kitabı daha elime alamıyorum diyen pek çok çevremde arkadaşım var. Bunun sebepleri nelerdir?
Benim yaklaşık 4 ayrı WhatsApp grubumda 1000 küsur kişilik kitap okuyanlarım var.
Evet.
Öğrencilerim, dostlarım. Mesela belli kitabı okuyup arkadan o kitabın tartışması yapılabilir. Hani kitap kulübü gibi.
Daha keyifli hale gelebilir.
Evde birbirlerine okuyabilirler. Şimdi mesela evde unutulmuş eski oyunlar çocuklarla beraber oynanmalı.
Hı hı.
Kelime oyunları gibi.
Evet.
Yani kelime haznesi gelişsin. Yani şu anda mesela evde en çok küçük çocukları olan anneler çok zorlanıyor. Çünkü onlarla beraber evde kalmaya alışık değillerdi ki.
Kesin.
Anaokuluna gönderiyorlardı. Akşamüstü servis getiriyordu. Her şey başa kaldı.
Bir de evde çalışma ortamına geçildi. Herkes home office çalışıyor. Büyük bir Hı hı.
Yani o hem iyi hem kötü. Ama biz mesela 2 tane online kongre yaptık.
Evet.
Benim hoşuma gitti.
Evet.
Aralarda gidip mutfakta işimi de yapabildim.
Yani amacına ulaşıyor aslında dediğiniz gibi online bilgilendirmeler, kongreler, terapiler, işte yaptığımız şu anda canlı yayın.
Tabii, tabii. Yani
Amaç bilgi paylaşmaksa sizin de bilgilerinizi paylaşıyor.
bu süreci biz bilgimizi artırmak için, yeni bir ben olmak için kullanırsak buradan karlı çıkmış olacağız.
Evet. Son olarak İnci Hanım, yeni bir ben olabilmek için, bu pandemi sürecini ruhsal olarak, bedensel olarak sağlıklı atlatabilmek için o güzel mesajlarınızdan izleyicilerimize neler söylemek istersiniz? Nasıl mesaj vermek istersiniz son olarak?
Evet. Şimdi isterlerse bizi gözleri kapalı da dinleyebilirler. Gözlerini kapatsınlar.
Tamam.
En mutlu oldukları eski bir ana gitsinler. Çocuklarının doğumu olabilir, diplomalarını aldıkları gün olabilir, o kırmızı bisikleti hediye aldıkları gün olabilir. O sahneye odaklansınlar.
Evet.
Çok rahat burundan nefes alsınlar, ağızlarından versinler. Nefes al ver, diyafram nefesi. Derin derin. Ve o mutluluğu hayatlarının her döneminde hak ettiklerini düşünsünler.
Hı hı.
Her şey yoluna girecek, her şey bizler için güzel olacak. Kayıplar var ama dünyanın sonu değil. Kendimizi güzel bir şekilde hem bulaşıcı hastalıktan hem yakında bir deprem yaşadık. Depreme karşı önlem alarak korumayı da öğreneceğiz.
Evet. Peki İnci Hanım, çok teşekkür ediyoruz.
Ege Saati.
Gerçekten çok değerli bilgilerinizi verdiniz. Pozitif enerjinizi buradan ekrandan dahi bize yansıttınız.
Ben de keyifle bir sohbet yaptım. Ben teşekkür ederim. Arkasını getiririz bunun.
İnşallah mutlaka sizin bilgilerinizden Ege Saati ekranlarında yararlanmaya devam edeceğiz.
İnşallah.
Çok değerli konuğumuz İnci Erkin'e çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Güzel günlerde buluşmak dileğiyle diyoruz.
Sağlıkla inşallah.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.